İslamiyet öncesi Türk siyasi tarihini genel bir tekrar edeceğiz arkadaşlar. Türk adının anlamlarından bahsettik arkadaşlar. Vonberi türemek, Dorfer devlete bağlı halk, Kaşgarlı Mahmut'un olgunluk çağı, İran kaynaklarında güzel insan, Çin kaynaklarında miğfer, Ziya Gökalp kanun nizam töreli şeklinde tanımlamıştı. Diğer devletlerimizde güçlü kuvvetli olarak diğer milletler de bu şekilde ifade etmişler arkadaşlar. Şimdi burayla ilgili baktığımız zaman bize bunları verilip doğru yanlış sorusu olarak gelebilir. Biz buradan şunu çıkaracağız bu tablodan. Diyeceğiz ki Türk devletleri birçok milleti etkilemiştir diyebiliriz arkadaşlar en kısa bir yorumuyla. Bir notumuz var. Türk adı ilk defa Çin yıllıklarında geçmiştir arkadaşlar. Türkiye adı ise ilk defa Bizans kaynaklarında geçmiştir. Zaten soru çözümünde daha detaylı bu şekilde değineceğiz inşallah. Orta Asya Kültür Merkezi'ne baktığımız zaman Anav en eski kültür merkezimiz, Afanasova en eski Türk kültür merkezi olduğunu söyleyeceğiz. Tagar en gelişmiş olanı, Andronova Türklerin atalarının bulunduğu kültür merkezi, Karasuk demir madeninin ilk defa işlendiği kültür merkezidir. Kelteminar yerleşik yaşama geçiş izlerinin görüldüğü kültür merkezimiz olacak. Buradaki Afanasova ve Karasuk bir tık daha önemli diyebilirim bence. Peki Türk göçlerinin nedenlerine bakalım. Arkadaşlar siz kendinizden düşünün. Bir yerden bir yere neden göç edersiniz? Olumsuz bir şeyler olması lazım yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Kuraklık varsa, kuraklıktan kastımız şu: yazları aşırı sıcak, kışları aşırı soğuk, kar fırtınaları var. E, kıtlık da oluşmaya başlamış. Hızlı nüfus artışı ve kaynakların tükenmesine bağlı olarak. E, bir taraftan Çin var, bir taraftan Moğol var. Bunların baskıları, dış baskılar da önemli. Bir de arkadaşlar hepimizde olan Türk milletinin genel özelliği yeni yerler görme isteği etkili olmuştur. Türk cihan hakimiyeti mefkuresi, ideali, yani bütün dünyayı Türkler yönetsin anlayışı etkili olmuştur. Hayvan hastalıkları, boylar arası mücadeleler. Şimdi hayvan hastalıkları sonucunda kaynaklar tükenecek. Bu da etkili olmuştur arkadaşlar. Bir de hayvan hastalıkları varsa bizi de etkileyebilir düşüncesinde oralarda göç etmişiz. Peki bu göçlerin bir takım sonuçları olacak hocam. Evet. Başka başka yerlere göç etmişiz. Yani kimisi Sibirler Sibirya'ya göç etmiş. Kimisi mesela söylemiştik arkadaşlar Hazarlar Kürk yolunu kullanmışlardı. Yani Karadeniz'in kuzeyine göç etmişlerdi. Kimisi Orta Asya'da kaldı. Kimisi Avrupa'ya göç etti. Bunlardan söyleyeceğiz. Demek ki Türk kültürü geniş alanlara yayılmıştır. Türklerin dil ve din yapıları değişmeye başlamıştır arkadaşlar. Siz bu göç hareketlerini yaptınız ama arkasından Türkler gelmezse ya da bu süreç elli yüz yılda bir geçiş olursa ne olur arkadaşlar? Zaman içerisinde oranın dil ve din yapılarını alırız ve kendi milli benliklerimizi unuturuz arkadaşlar. Aynı zamanda Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zorlaştı. İşte kimi Karadeniz'in kuzeyinde yaşıyor, kimi Orta Asya'da kaldı, kimi Avrupa'da, kimi işte dediğimiz gibi Sibirya'ya gitti vesaire. Bunları bir bütün olarak incelemek zorlaştı. Yeni Türk devletleri kuruldu. Kuzeybatı Afrika'ya herhangi bir göç hareketi yoktur arkadaşlar. Bu da önemli bir notumuz olarak karşımıza gelsin. Evet, ilk boy, bilinen ilk Türk boyu İskitler, bir diğer adıyla Sakalar. Alper Tunga, bilinen ilk hükümdar arkadaşlar. Tomris Hatun bu boyun ilk kadın hükümdarı olarak söyleyebiliriz. E, ilk kadın hükümdar varsa bunların kendi adına da bir savaşçıları var mı? Evet, Amazon adında verilen kadın savaşçıları vardır. Atı evcilleştirmişlerdir. Üzengi, o ata binilen yer. Şu anki düşünün, diz kapağından ayağa kadar olan yeri düşünebilirsiniz. Çok önemli bir yer, oraya kafes gibi sarıyor. Ee, bu da önemli. Bu üzengiyi icat etmişlerdir. Bozkır'ın kuyumcuları olarak adlandırılırlar. Zaten kuyumculukta ileri gittiğini şuradan da anlayabilirsin. Üzengi icat etmelerinden. Balbal taşları dikmişlerdi arkadaşlar. Balbal taşları mezar taşları. Zaten kültür medeniyette bahsedeceğim din ve inanış kısmında inşallah Allah nasip ederse hayvan üslubunu kullanmışlardır. Asya Hun Devleti kurucusunun Teoman olduğunu, başkentin Ötüken olduğunu söyleyelim arkadaşlar ve birçok devlete başkentlik ettiğinden dolayı Ötüken, kutsal bölge, toprak ana gibi ünvanları vardır. En bilinen ve en önemli hükümdarı Asya Hun Devleti'nin Metehan olduğunu söyleyeceğiz. Asya Hun Devleti yirmi altı Türk kavmini bir araya getirerek Orta Asya siyasi birliği sağlamışlardır arkadaşlar ilk kez. Vatan sevgisinden bahseden ilk hükümdar Metehan'dır arkadaşlar. Metehan asimile olmamak için, yani şöyle düşünün arkadaşlar, çok azın yanında ezilir mantığından dolayı Çin'i topraklarına katmamıştır. Bunu söyleyelim. Orduda onlu sistemi bulmuştur. İlk Türk-Çin Antlaşması Kuzey Şansı Antlaşması imzalanmıştır. İmzalanmıştır diyorum ama yazılı bir anlaşma değil. Çiok zamandan itibaren Çin'e özenti başlamıştır arkadaşlar. Zaten isimlerine baktığımız zaman değil mi? Çiçi, Hohanye değil mi? Çin'e bir özenti başladığı görünüyor. Çin entrikaları, halkın kanuna olan itaatsizliği, boylar arası mücadeleler yıkılma sebepleri olmuştur. Çiçi ile Hohanye arasında şöyle bir diyalog geçti arkadaşlar bildiğiniz üzere. Çiçi, Hohanye'nin Çin'e bağlanma teklifini utanç verici olarak nitelendirecek ve reddedecek arkadaşlar, bunu söyleyelim. Kuzey Hunları Balamir önderliğinde kavimler göçünü başlatacak arkadaşlar ve belki de o dönem için söyleyelim dünyanın seyri komple değişecek. Çünkü kavimler göçü Bir takım olaylara neden olacak. Roma ikiye ayrılacak. Doğu Roma ve Batı Roma Bizans olmak üzere. Doğu Roma Bizans, Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılacak. Avrupa'da bir Hun devleti kurulacak. Balamir önderliğinde kavimler göçü başladıysa Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir. Feodalite dediğimiz derebeylik kavramı ortaya çıkacak. Skolastik düşünce dediğimiz dini egemen alan bir düşünce anlayışı ortaya çıkacak arkadaşlar. Hristiyanlık Avrupa'da da yayılmaya başlayacak. Tüm dünya genelini etkileyecek, sıçrayacak. Avrupa'nın bugünkü etnik yapısı ortaya çıkacak arkadaşlar. Çünkü bu kavimler göçünde Ostrogotlar, Vazotlar, Vandallar gibi bazı küçük küçük devletçikler göç etmişti. Bunun sonucunda günümüz Avrupa'nın etnik yapısı ortaya çıkacak. Ve çağ açıp çağ kapatan bir olaydır arkadaşlar kavimler göçü. İlk çağ kapanacak, orta çağ başlayacak. Türk kültürü Avrupa'ya yayılmıştır. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Evet. Avrupa'ya göç eden Türk boyları ve devletlere baktığımız zaman Avrupa Hun Devleti, Avarlar, Uzlar, Peçenekler, Macarlar, Bulgarlar, Hazarlar, Sibirler bir diğer adıyla Sabarlar, Kıpçaklar, Kumanlardır arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti ile Avrupa'ya göç eden Türk boyları ve devletlerine başlayalım. Avrupa Hun Devleti üç yüz yetmiş dört dört yüz altmış dokuz kuruluş ve yıkılış tarihleri. Kurucusu Balamir'dir arkadaşlar. Macaristan'da, günümüz Macaristan topraklarında kurulmuştur. Ulduz zamanında Anadolu'ya ayak basmışlardır arkadaşlar. Aynı zamanda Ulduz Trakya valisine güneşin battığı her yere kadar her yeri zapt ederim şeklinde bir e, ifadesi de vardır. Trakya valisi kim tabi? Bizans. Evet. Doğu Roma Bizans ile Margos ve Anatolios anlaşmaları imzalanmıştır arkadaşlar. Bunların metinlerine internetten ulaşabilirsiniz. Kısaca bir göz gezdirirseniz bence yeterli olacaktır. Evet. Atilla Roma'ya bir sefer düzenliyor arkadaşlar. Ve Roma'nın içine kadar giriyor. Ancak şu dört sebepten ötürü Roma'yı almaktan vazgeçiyor arkadaşlar. bir. Papa birinci Leon'un ricası. iki. Roma'nın kutsal sayılması arkadaşlar. üç. Batı Roma'nın gücünün kırıldığına inanılması. Yani gücünün kırıldığına inanılması ne demek? Ne zaman istersem alırım gibi. Hem de vergiye bağlarım, değil mi? Ekonomik gelir. Sasani üzerine sefer düzenlemek istemesi düşüncesinden dolayı. Çünkü hem Sasanilerle Sası doğuda bir Sasani tehlikesi var sonuç olarak. Bu da etkili olmuştur arkadaşlar. Bu dört sebepten ötürü Atilla Roma'yı almaktan vazgeçiyor. Peki bir notumuz var. Atilla cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kamçısı ya da Tanrı'nın kırbacı unvanları verilmiştir. Ve Almanların ünlü destanı Nibelungen'de Etzel adıyla geçmektedir arkadaşlar. Etzel soru olarak gelmedi. Her zaman soru değeri vardır diyelim. Evet, bir diğer Avrupa'daki Türk devletimiz Avarlar. Kurucusu Bayanhan'dır arkadaşlar. Bayanhan tarafından kurulmuşlardır. Juan Juan Türkleri ya da Aparlar olarak bilinirler. Hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da kurulmuşlardır arkadaşlar. Bu önemli.
Böyle sorular da gelebiliyor geçmiş yıllardan esinlendiğimiz bilgiler ışığında. altı yüz on dokuz ve altı yüz yirmi iki yılları arasında Sasaniler ile ittifak yaparak, birleşerek İstanbul'u kuşatmışlardır arkadaşlar. İki kuşatmada başarısız olduğunu söyleyelim. Üzengi'yi arkadaşlar bildiğiniz üzere İskitler, Sakalar kullanmışlardı ilk olarak. Bu ata binilen yer dizden ayağa kadar sarıyordu bildiğiniz üzere ayağı. Bu arkadaşlar Üzengi'yi Avrupa'ya taşımışlardır. Germen ve Slavları etkilemişlerdir. Frenk saldırıları sonucunda yıkılmışlardır arkadaşlar. Uzlarla devam edelim. Hristiyan Oğuz'a biz ne diyoruz? Uz diyoruz arkadaşlar. Bizans'ta ücretli askerlik yapmışlardır. Malazgirt Savaşı bildiğiniz üzere Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında oluyordu arkadaşlar. Şimdi bunlar Bizans ordusunun ücretli askerlik yapıyorlarken karşı taraftaki Büyük Selçuklu ordusuna bakıyorlar. Bunlar bize benziyorlar değil mi? E, Türkler, e, sen de Türksün. Ne yapıyorsun? Savaşta taraf değiştiriyorsun. Hani kendimize sıkmayalım manasıyla düşünebilirsiniz. Bir taraf değişikliği oluyor. Gagavuz Türkleri olarak günümüze devam etmişlerdir. Peçenekler devlet kuramamışlardır. Boylar halinde yaşamışlardır. Tıpkı Uzlar gibi Bizans ücretli askerlik yapmışlardır. Ve tıpkı Uzlar gibi Malazgirt Savaşı'na taraf değiştirmişlerdir. Eğer böyle bir soru gelirse ya da böyle bir bilgi gelirse, şıklarda peçenekler varsa mutlaka peçenekleri işaretleyin. Peçenekler yoksa Uzlar alabilirsiniz ya da hangileri taraf değiştirirler derse Uzlar ve Mola, Uzlar ve peçenekleri alabilirsin. Öncüllü bir soru olarak gelirse diye dedim. Evet hocam, Macarlara bakalım. Kurucuları Arpad'tır. Zamanla Hristiyanlaşmışlardır arkadaşlar. Soylarını Atilla'ya dayandırmışlardır. iki bin sekizde arkadaşlar Türk Kurultayı düzenlemişlerdir. Zaten soylarını niye Atilla'ya dayandırıyorlar? Kısaca bir düşünelim. Avrupa Hun Devleti nerede kuruldu? Macaristan'da kuruldu. E, Macarlar nerede? Şu anki toprakları Macaristan. Yani oradan bir ufak tefek bir çağrışım yapılabilir. Bulgarlar. Kelime anlamı karışık anlamına gelir. Zaman içerisinde Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tuna Bulgarları Boris Han zamanında Hristiyanlığı kabul ediyorlar. Çar unvanını kullanıyorlar. Hristiyanlığı kabul ettiklerinden ötürü ve Simon adında bir hükümdarları vardır arkadaşlar. Bu bir tarafta dursun. Tuna Bulgarları bir tarafta. İtil Bulgarları ise İslamiyet'i kabul edecekler. Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul edecekler. Ünlü seyyah İbn Fadlan Rıhle adlı eserinde bu İslamiyet'e nasıl İtil Bulgarları geçtiğini, yani bu geçiş sürecini anlattığı bir eseri var. Rıhle adlı eseri. Doğu Avrupa'nın, yani Avrupa'nın kuzeyi, Türk İslam kültürünün tanışmasıyla yani temellerini atmışlardır arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım.
Hazarlar barış, güven ve serbest dolaşan, yolundan sapan anlamlarına gelir arkadaşlar. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti olduğunu söyleyelim arkadaşlar Hazarların. Bir kez daha söyleyelim. Hazarlar Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devletidir. Kürk yolunu kullanmışlardır arkadaşlar. Emeviler ile mücadele etmişlerdir. Türgişlerle birleşerek, yani Türgişler ve Hazarlar Emeviler ile mücadele ettiler. Ordularını ilk kez ücretli asker bulundurdular arkadaşlar. Bakın ücretli askerlikler yaptı, ücretli askerlik yaptı demiyorum. Ordularında ilk kez ücretli asker bulundurmuşlardır. Farklı şeyler. Haz adında yöneticiler vardır. Aynı zamanda bu dönem Hazar Barış Çağı olarak geçmektedir arkadaşlar. Şöyle düşünün. Zaten Kürk yolu var. Önemli bir gelir var. Değil mi? Rusya, Türkmenistan'ın günümüz e, şekline baktığımız zaman Avrupa'nın kuzeyi. O taraflara baktığımız zaman arkadaşlar önemli bir e, yol. Buradaki ekonomik olarak iyi. Ekonomik olarak iyiyse, e, iyi bir şekilde de yönetiliyorsa hakimler heyeti. İyi bir şekilde yönettiğimiz kasıt şu hakimler heyetinde. İşte iki, iki tane Musevi var, iki tane gök tanrı var, bir tane şaman var. Yani orada inanan inanışlara göre yedi tane meclis var arkadaşlar. Değil mi? Adaletli bir şekilde yönetim varsa, ekonomik olarak da iyiysen e orada tabii herkes mutlu mesut şekilde yaşar. Yani hani ben gök tanrıyım. İşte diyelim işte Sibirler ya da işte Bulgarlar yeni bir yer kurdu diyelim ki mesela. Ya da yeni bir devlet kurulacak. Oraya gitmek istemem. Çünkü Hazarlar'da keyfim yerinde. E, ekonomik olarak da iyiyim değil mi? O şekilde düşünebiliriz. Pax Hazariye dediğimiz Hazar Barış Çağı olarak bilinir. Polonya'da Karayim, Karaçay veya Karatay Türkleri olarak günümüzde halen daha devam etmektedirler. Sibirler bir diğer adıyla Sabarlar, yoldan sapan, yol değiştiren anlamları vardır. Sibirya isimlerini vermişlerdir arkadaşlar. Harbiden yoldan sapmışlar yani Sibirya neresi? Değil mi hocam? Evet. Kıpçaklar bir diğer adıyla Kumanlarla devam edelim. Kelime anlamı sarı ya da sarımtıraktır. Karadeniz'in kuzeyinde yaşamışlardır arkadaşlar. O bölge, yaşadıkları bölge Deşti Kıpçak olarak bilinir arkadaşlar. Ruslarla yapmış oldukları mücadeleler Igor destanı, Rusların önemli destanı. Oğuzlarla yapmış oldukları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Codex Cumanicus adında bir sözlük çıkarmışlardır arkadaşlar. Günümüzdeki Altın Orda Devleti'nin Türkleşmesine etkili olmuşlardır. Romenleri din ve dil yaşayışları bakımından etkilemişlerdir. Eyyubi ve Memlük ordularında görev yapmışlardır arkadaşlar. Ücretli askerlik gibi düşünebiliriz evet. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kıpçaklar. Codex Cumanicus, Ruslarla Igor ve Oğuzların Dede Korkut, bu üç aklımıza kalırsa gayet iyi olacaktır. Evet, Orta Asya'da kurulan diğer Türk boyları ve kurulan Türk devletlerine bakalım.
İlki Köktürkler arkadaşlar. Kutluklar, Uygurlar, Kırgızlar, Karluklar, Türgişler, Akunlar, Tabgaçlar, Başkurtlar, Oğuzlar, Kimekler. Avarlar hem Orta Avrupa'da hem de Orta Asya'da kurmuşlardır. Yani hem Avrupa'da hem de Asya'da kurmuşlardır Avarlar. O da istisnamız olsun. Bir de buna bir istisna Hun. Değil mi? Hunlar da hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da kurulmuşlardır. Köktürklerle başlayalım arkadaşlar. Orta Asya'da kurulan diğer Türk boylarına ve diğer Türk devletlerine. Avarlardan bahsetmeyeceğiz. Neden? Çünkü Avarlardan zaten bahsetmiştik hatırlayacağınız üzere. Köktürkler. Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devleti deyince aklıma sana ne gelecek? Köktürkler gelecek. Kurucusu Bumin Kağan'dır. Merkezi Ötüken'dir. Orta Asya'da Hunlardan sonra ikinci kez siyasi birliği sağlamışlardır arkadaşlar. Bumin Kağan İlk Kağan unvanıyla tahta çıkmıştır. Şimdi şu durumu anlatalım. Hem e, İpek yolunu, zaten İpek yolunu e, kültür ve medeniyetine daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Ekonomi kısmına daha iyi bahsedeceğim. Ancak şu yola baktığımız zaman Bizans, Sasani, Akun, Çin var. Ve Akun'la da Çin tarafını şöyle Köktürklerin bulunduğunu düşünelim şekilsel olarak. Bir harita olarak. Şimdi bu yolda arkadaşlar Köktürkler Sasanilerle işbirliği yaparak Akunları bu yoldan bertaraf etmişler. Yani Akunları yıkmışlardır. Şimdi Akunları yıkınca bir, iki, üç, dört, beş devletten dörde düştüm. Bak Çinlerle anlaşamıyorum. Yani Çinlerle yıllardır gelen bir husumetimiz var diyelim, hani o şekilde ifade edelim. Zaten Çinler de bizi burada istemiyor. E kimlerle anlaşacağım? Ya Sasanilerle ya Bizans'la ya da Akun'la. E Köktürk Akun'la Çin'i yok edemeyeceğime göre Sasanilerle anlaşıp Akun'u yok ettim. Yani o anlamda. Daha sonra Akun'u yok ettikten sonra Bizans'la da anlaşarak Sasanilere son veriyorum ve buradaki pastayı diyelim beşten dörde, dörtten üçe indirdik şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ekonomik gelir anlamında diyorum. Yani pasta benzetmemiz o şekilde gelsin. Pekala. Köktürkler arkadaşlar Orta Asya'da Bizans'a ilk kez elçi göndermişlerdir. Bu da önemli bir bilgi. Tapokan zamanında Budizmi tanıtmaya çalışılmıştır. Öyle bir yorum sorusu gelirse ya da öyle bir bilgi sorusu gelirse Tapokan Budizm. Tamam. En parlak zaman Mukan Kağan zamanıdır. Daha sonra arkadaşlar devlet bir e, esaret dönemine girecek. Çin esaretine girecekler arkadaşlar. Yaklaşık elli sene bir Çin esareti var. Bunlarda ya elli sene süren esaretten sonra bir adam ortaya çıkacak. Kürşat otuz dokuz arkadaşıyla birlikte Çin sarayını basacak arkadaşlar. Bu olay ilk milli istiklal ayaklanması olarak geçecek arkadaşlar. Türk tarihinde ilk milli istiklal ayaklanması Kürşat ayaklanmasıdır.
Bunu da söyleyelim. Daha sonra Nişifu isyanı falan var. Daha sonra arkadaşlar Kutluk Kağan ortaya çıkacak ve Kutlukları kuracak arkadaşlar. İkinci Köktürk Devleti olarak da söyleyebiliriz Kutlukları. Kutluk Kağan kurucumuzdur. Merkezimiz, merkezimiz neresi? Ötüken. Merkez değişmedi. Orhun abideleri bu dönemde oluşturulmuştur arkadaşlar. Orhun abidelerinde dediğimiz gibi kültür ve medeniyet kısmında bahsedeceğiz. Kutluk Kağan'a devleti de, e, özür dilerim, devleti derleyen, toparlayan manasına, toplayan manasına gelen İlteriş unvanı verilmiştir. Kapgan Kağan'ın bir demir kapı seferi var arkadaşlar. Bu önemli. Bilge Kağan devleti zaman içerisinde toplanmıştır. Uygurlar, Karluklar ve Basmiller tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar. Uygurlardan bahsedelim. Uygurlar dediğimiz gibi arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk tarihine bir tane soru gelecekse bunlardan yüzde otuzu veya yüzde kırkı Uygurlarla ilgili oluyor genellikle. Yüzdesel olarak baktığımız zaman Uygurlar çok çok önemli. Peki Uygurların önemi ne bu? E, önemine önce kısa bir bilgilerimizi verelim. Kelime manası akraba, müttefik, şahin gibi dolaşan hücum eden anlamları vardır. Kurucusu Kutluk Bilge Kağan. Direkt kurucusunu sorabilir isterse. Merkezi Karabalasagun'dur. En parlak zamanı sorabilir. Moyen Çor diyeceğiz. Manizm'e hangi hükümdar zamanında geçildi? Bögü Kağan. Ya da Bögü Kağan'ın geçtiği din Manizm. Bunlar sorulabilir. Manizm dinin etkileri neler? Savaşçılık duygularını zaman içerisinde yitirecekler arkadaşlar. Yani e, inandıkları Manizm ışık dini arkadaşlar. Dediğimiz gibi e, biraz daha oturmaya dayalı, derli düz toparlayan. Peki şu var. Bunun iyi yanı olmadı mı? Oldu. Tarım yaptılar. E, tarım yapınca da yerleşik hayata geçmiş oldular. Yani siz bir yerde tarım yapıldığını görüyorsanız orada bir yerleşik yaşamdan bahsedebilirsiniz. Konar göçer bir yaşam tarzı yok artık. Yerleşik hayata geçiyoruz. Şehir, saray ve tapınaklar yaptık arkadaşlar Manizm dinin etkisiyle ve yerleşik yaşamın sonucu olarak. Peki bu şehir, saray ve tapınakların bu yapılanma Selçuklu ve Osmanlı'daki külliyenin ana kaynağını temsil etmiş olacak arkadaşlar. Bunu da ifade edelim. Külliyenin mantığı neydi? Cami ve yanlı, cami etrafına saray ve şehri oraya inşa ediyorduk. Güzel. Aykün ışık ünvanları Manizm dininin etkisiyle girmiştir arkadaşlar e, Uygurların hükümdarlarına. Resim sanatını ilerletmişlerdir. Ressama bedizci, duvar resmine fresk adını vermişlerdir arkadaşlar. Şehirlere balık adı verilmiştir. Harf hareketli matbaa, kütüphane kurdular. İlk defa orta oyunu tiyatroya buldular. Pandomim, şan ve operayı kullandılar. İlk defa minyatür sanatını kullanmışlardır. İlk defa vakıf kurdular. İlk defa örgün eğitimi başlattılar arkadaşlar.
Bakın ilk eğitim Asya Hunlarına verildi. Ancak örgün eğitimden, yani bir sisteme dayalı, sisteme bağlı olarak yapılan eğitimden bahsediyorum. Bunu ilk defa Uygurlar yaptı. Ama ilk eğitim işte oku eğitimi vesaire Asya Hunlarından itibaren zaten diğer Türk devletlerinde de görülmüştü. Ama örgün eğitim açısından yerleşik yaşama geçen tabii ki de Uygurların olması mantıklı. Töreleri yazılı hale getirdiler. İlk defa çav adı verdikleri kağıt para kullandılar. Köktürkler de bir para kullandı. Demir para mı? Buradaki kağıt para. Buradaki önem bu. İlk defa nişadır dediğimiz Uygur tuzunu kullanmışlardır. Velayetname, vasiyetname gibi hukuk kurallarını düzenlediler. Düzenlediler. iki bin on dokuz lisans K P S S'de Uygurlarla ilgili çıktı. Buraya kadar geldiysen Uygurları bitirdikten sonra gidip o soruya bakabilirsin ve Uygurların nasıl bir soru geleceğini de kavrayabilirsin. İlk defa faizle borç para bank faizle borç para vererek para bankacılığı sistemini başlattılar. Akupunktur ve çiçek aşısını arkadaşlar yaptılar. Talas Savaşı'nda yedi yüz elli bir Abbasiler ve Bizans arasında yapılan Talas Savaşı'nda eserleri batıya tanıtıldı. Kırgızlar tarafından yıkılmışlardır. Moğollar Uygurlara benim hocam şey ifadesini kullanmışlardır arkadaşlar. Benim hocam diye hitap ettiler. Çünkü bakın yazıyı kullanabiliyorlar. Yazı işlerinde, değil mi? Daha çok işte devlet memurluğu kademelerinde, devletin önemli kademelerinde Uygurlarda yer verdiler arkadaşlar. Tabii askeri alanda çok yer vermeseler de, çünkü Uygurlar artık savaşçılık özelliklerini yitirdiklerinden dolayı, ama devletin önemli kademelerinde Moğollarda çalışmışlardır. Zamanla Sarı ve Turfan Uygarları olmak üzere ikiye ayrıldığını ifade edelim. Arkadaşlar uzun bir yer, farkındayım, az kaldı, sabredelim. Kırgızlarla devam edelim. Kırgızlar Uygurları yıkıp merkezi Ötüken olmak üzere bir devlet kurdular. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir. Manas Destanı ve Yenisey kitabelerini oluşturdular arkadaşlar. Bunlar önemli. Manas Destanı ve Yenisey kitabeleri çok çok önemli olacak bizler adına. İlk milletler arası ilk defa yarışmalar yaptılar arkadaşlar. Bunları da ifade edeyim. Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Boyu, özür dilerim, ilk Türk boyudur. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır. Talas Savaşı'nda Abbasilere yardım etmişlerdir. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk boyudur. Hükümdarlarına Atasagun denmiştir. Karahanlı Devleti'nin kurulmasında etkili olmuşlardır arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Devam ediyorum. Türgişler en önemli hükümdarları Baga Tarkan'dır. Baga Tarkan kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıdır bu arada, onu ifade edelim. Sulukan zamanında Emevilerle mücadele etmişlerdir. Akunlar, bir diğer adıyla Eftalitler. Hatırlayın, Bizans, Sasani, Akun, Çin. Burada da Köktürkler vardı, hatırlayın o şekli. Akunlar günümüz Afganistan'da kurulmuştur. Sasaniler'de çıkan Mazdek isyanının bastırılmasına etkili olmuşlardır. Ve Köktürk Sasani işbirliğiyle yıkılmışlardır arkadaşlar.
Son dört. Oğuzlar kalabalık, boy, kabile anlamlarına gelir. Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti ve Osmanlı'nın kurulmasında etkili olmuşlardır. Hatırlayın, Osmanlı Devleti, eski tarih bilgimizi hafızalarımızı zorlayalım. Oğuzların Kınık boyuna mensuptur diyeceğim. Bak, Oğuzlar burada da geçecek. Tabi Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurulmasında da etkili oluyorlar. Tabgaçlar Çin'e bir dönem egemen olmuşlardır. Başkurtlar Rusya'da yaşamaktadırlar ve Kimeklerin hükümdarlarına Tutuk adı verilmiştir. Evet, İslamiyet öncesi Türk tarihinin, Türk siyasi tarihini genel olarak tekrar ettik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda boşluk doldurma ve doğru yanlış sorularıyla birlikte iyice pekiştireceğiz. Artık sınavda soru gelirse siyasi tarihinden inşallah kaçırmayacağız.